önce Yürür yavaş yavaş Bir bakarsın volkan olmuş Yanmışsın arkadaş Dolduramaz boşluğunu Ne Ve yürümek ömür boyu beraberce el ele Olmasın hiç odayken gülen gözlerde yaş Yollarımız ayrılsa bile seninle Evet arkadaş, kim olduğumu, ne olduğumu, nereden gelip nereye gittiğimi sen öğrettin bana. Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden, el ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum, hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe, gün gelir ellerimiz yine dost birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince her derde kenere ve yürümek ömür boyu beraberce el ele olmayacak otağa içten yüren gözlerde beyaz Bir gün gelip Ayrılsak bile seninle